Biz şuna inanıyoruz. Kötülük her yerde görünür, herkes görebilir. Ama iyilik sadece onu arayanlara görünür. Biz de bu iyiliği aradık, o iyiliği görmeye çalıştık ve bu anlamda oradaki kardeşlerimize elimizi uzatmaya çalıştık öğrencilerimizle beraber.
Biz e, bir su kuyusu açma projesi gerçekleştirdik okulumuz olarak. Projemizde hem öğrenciler hem de öğretmenlerle beraber destek alarak okulumuz adına böyle bir projede bulunmak istedik. Zaten gelenek olarak bizim okulumuzun projeler konusunda, yardım konusunda birçok e, noktada eli her yere değmiştir. Bu da aslında elimizin farklı olarak değmek istediği bir yer oldu, bir proje oldu bizim için. Arakan'da su kuyusu açtık bu proje kapsamında. Yani e, projemizden, ya daha doğrusu açtırdığımız su kuyusundan e, bir köy halkı, yaklaşık beş yüz ile bin arasında yaşayan bir köy halkı faydalanacak. Neden Arakan? Oradaki insanların e, daha çok ihtiyaç e, içinde olduğunu düşündük. Birçok yerde açma fırsatımız vardı aslında. Birçok seçenek sunmuşlardı. Fakat biz orayı daha uygun gördük kendimize. Daha önce de zaten Arakan'da yaşanan birçok olaydan dolayı e, orayı seçtik diyebilirim. Hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz hep beraber e, elimizi taşın altına koyarak hem gerek maddi gerek manevi e, bir bütçe ayırarak bu projeyi gerçekleştirdik. Zaten projelerimiz de devam edecek. Sıradaki projemizde inşallah Arakan'da on kurban kesmek. Bu geleneğin amacı hem çocuklara iyiliği aşılamak hem de insanlara faydalı olmak. Yani biz öğretmen olarak zaten amacımız aslında her şeyden en önemlisi iyi bir insan yetiştirmek. İyi bir insan yetiştirmek de iyilik yaparak herhalde başlar diye düşünüyoruz. Bunu da çocuklara aşılamaya çalışıyoruz kendimizce.
İlk öncelikle öğrencilerimizin e, bu projeye bakış açısı bizim için çok önemliydi. Çünkü onların desteği olmadan e, yapabileceğimizi düşünmüyorduk. E, mutluyuz yani çünkü güzel bir proje gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Herkes için, yani insanlık için bence örnek bir davranıştı.
Ee, bence bu proje okulumuz ve e, oradaki yaşayan köy halkı için çok güzel bir proje oldu. Çünkü yani e, su insanların en temel hakkı olarak herkeste olması gereken bir şey ve e, bizim de bu bu su kuyusunu açarak onlara güzel bir iyilikte vesile olduğumuzu düşünüyorum.